Dikkat dikkat.
Oğlum attığım flash Allah'a gitti bu arada. Haberin olsun. Elindeki bıçağı da asla hak etmiyorsun.
Bir düşman kaldı.
Hadi abi yaparsın seni izliyorum.
Line
Etkisiz.
Etkisiz. Bak.
Ay gibi oynuyorlar.
Spike yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Üçü
Oha yapma abi yapma. Bizim videodan silirim ki.
Drone gönderiliyor.
İnşallah alamazsın.
Bana avcı
Hayır. Hayır. Kullanmayı bilmiyorsun ki. Yes, kullanmayı bilmiyorsun. İşte bu. İşte bu, kullanmayı bilmiyorsun. İşte bu, işte bu, işte bu. Kullanmayı bilmiyorsun. Bilmiyorsun, bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Orada ele alman lazım ha. Spike'ı da çözmen lazım.
Orada sessiz olsan alacağım da işte.
Abi bahane üretme.
Öyle ölüp bitecek
Ben oynamıyorum.
Abi 3
Anam kill çalındı. Killimi çaldım.
Evet. <laughs> Yapma. Vur. Hesabım 4 kişi vur gene 12.000. Ya da vazgeçtim, hesabımı vermiyorum. Bunda balta var çünkü. Nasıl kendim kör olabilirim abi? Olur mu olmaz?
Bir düşman kaldı.
Abi birisi flash pick neden bu kadar kolay?
Spike A'da düştü.
Spike'ı kaptım.
Şimdi gider hepiniz onu öldürsünüz ha.
Vallahi ben 80 vurdum. Yani. Bunlar vuramazsa. Belki. Rahat çalacaklar ki atamayacağım zaten.
Benimkini de çaldılar.
A'da düşman görüldü. Sallanacak.
Abi elimde bak elimde şey vardı.
Spike A'da düştü.
Spectre vardı. Bir şey oldu. Ben Q'ya basmadan elime flash'ı aldım. Ben adama flash'ı sıkmayı deniyorum. Adam beni öldüremiyor. 3 vur bu hesabım.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Vurdum.
Hayır, onu da vuracağım.
3 vurdum.
Hayır, orada 3 kişi varken demek istedim işte.
Bana ne? Yo bana ne? Vereceğim.
Vay. Sen bana 150 ver, sen bana 150 VP ver mi?
Bak, çıktım.
Niye? Abi ben ona basmıştım. Ben senin 3 vurduğunu bilmiyordum bile. Vallahi bilmiyordum. Allah belanı versin. Annemin üzerine yemin ederim.
Bana ne?
Bana o zaman ilk sen beni 150 VP, 150 VP'm ver.
Vereceksin VP.
150 VP'm ver, 10.000 VP.
Sen bana
Dolduruyorum.
Ver.
VP'lerimi ver, ben sana 150 VP vereyim.
<laughs> Tamam, sen bana 150 VP ver ki ben de sana onu vereyim.
Görüş kısıtlanıyor.
Neyse, ben videoyu burada kapatayım. Bayağı uzamaya başladı. Zaten editlerle uğraşmak istemiyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.